Biyoeşdeğer hormon dediğimiz şey yüzde yüz zararsız, doğal bir şey mi?
Bir kere isminden gitmek gerekiyor. Biyo yani doğal, bize yakın, eşdeğer, benzer, tamamen doğal demiyoruz. Aslında ismini okurken düşünsek bunun tamamen yüzde yüz doğal bir tedavi olmadığını biliriz. Ama biz neden özellikle biyoeşdeğer hormon tedavisine yönleniyoruz dediğimizde yan etkisi çok daha az. Biyoeşdeğerde birincisi çok daha güvenli, en doğala yakın olan formları kullanıyoruz. Birincisi buradan bir kazancımız var. Yani doğala en yakın form, doğalın en az değiştirilmiş formunu kullanıyoruz. İster ağızdan olsun, ister vücuda sürme olsun ya da vajinal yoldan kullanılıyor olsun. İkincisi, farkındaysanız ağızdan olabildiğince az kullanmaya çalışıyoruz. Cildimize sürme, vajinal yoldan uygulama gibi yöntemleri kullanabiliyoruz. Böylece karaciğer etkisini ortadan kaldırmış oluyoruz. Vücuda emilim çok daha iyi oluyor ve pek çok zararlı maddenin de oluşmasını engellemiş oluyoruz. Ama biyoeşdeğerin gerçekten biyoeşdeğer mi, gerçekten uygun dozlarda mı yapılmış, bunu takip etmek çok kıymetli. Biyoeşdeğer tüm kadınlara aynı biyoeşdeğeri vermiyoruz. Yine kişiye özel karar veriyoruz. Bunun ağızdan mı, özellikle progesteron kısmında ağızdan mı kullanılacak, vajinal mi kullanılacak? Belki herkesin kafasını bu çok karıştırıyor. Ağızdan olduğunda zararlı olacağı düşünülüyor progesteron. Hayır, aynı ilacı kullanıyorsunuz. Yani aynı ilacı siz ağızdan da kullanabiliyorsunuz, vajinal de kullanabiliyorsunuz.